İstanbul'da yaşayan Neslihan Yıldırım, tır şoförü olan eşine destek olmak için ehliyet aldı. Sürücü koltuğuna da oturdu. Şimdi Ömrüm adını verdikleri tırda hem ekmeğini kazanıyor hem de hayatlarını geçiriyorlar.
Tek başına gitmek bu yolu gerçekten insanı yoruyor ama yanınızda bir destekçiniz ve güvendiğiniz biri olduğu zaman bu çok basit oluyor. En azından beraber gidiyoruz yola. Sırt sırta veriyoruz.
El ele verip yolları birlikte aşıyorlar. Hayatları Ömrüm adını verdikleri tırda geçiyor. İstanbul'da yaşayan Neslihan Yıldırım hayatını paylaştığı eşini işinde de yalnız bırakmıyor. Tır kullanmayı öğrenen Yıldırım eşine destek oluyor.
Eşim uzak yola çıktığında ben de onunla gitmeyi çok istiyordum. Çünkü hem gezmeyi seviyorum hem İstanbul'da.